Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Çınarcık'a gidiyoruz. Yalova'ya gidiyoruz. <laughs> Efendim? Gezin diyor. Şu anda kahvaltı yapmak için bir tepede durduk. Aslında o tepeye ulaşmış değiliz. O tepenin biraz gerisindeyiz. Az önce şu var ya, şu direk. Onun kamerası bizi gördü, öttü. Hırsız sandı bizi. Evet, yani o kadar değişik. Ben çok susadım ya.
Arkadaşlar.
Çay doğru düzgün içemedim.
Tam benim suluğum.
Benim bu.
Hayır benim.
Seninki o. Hayır bak az. Az olan benim, çok olan senin. Takma tırnaklarımı takacaktım ama belki Çınarcık meydanda gezeriz ya da işte böyle toprak alanlara geliriz diye takmadım.
Veyahut da kaybolabilirler.
Evet kardeşim de burada yine videoya katılmayı çok istiyor.
Bakıyor.
O zaman arkadaşlar biz ne yapalım biliyor musunuz? Sizi birazcık buraları gezdirelim. Videomun kısa olmasını istiyorum çünkü bir gün boyunca sizlerle Çınarcık meydanda da gezeceğiz falan filan. O zaman şimdilik bay bay, size buraları gezdiriyorum. En güzel manzaraya gidiyoruz. Ay yine kamera beni görür mü? Gitmeye üşeniyorum. Yine kamera beni görecek. Öpecek. Şöyle. En iyisi şuradan göstereyim. Ama arkadaşlar bakar mısınız ormanın pisliğine? Her tarafa çöp atmışlar.
Kapıyı bak arkadaşlar.
Ay bir dakika, büyüdü bu. Heh.
Bizim attığımızı zannetmeyin, biz atmadık.
Evet biz yere attık, daha sonra poşetimize koyduk. Çok gitmek istemiyorum açıkçası çünkü yılan falan vardır.
Bir daha
Şu binadan çok korktum gerçekten. En tepesinde bir kamera var ve bizi gördüğünde ikide bir dürttürüyor. Ay ötüyor. Böyle güneş açtı, daha güzel oldu. Evet. O zaman siz buranın keyfini çıkarın.
Manzaramız böyle ama dediğim gibi her yer çöp dolu, her yer pis. Şöyle göstereyim hatta en güzel kanıtı. Çok gitmek istemiyorum açıkçası çünkü kamera bizi gördüğü için yine ötecek büyük ihtimalle. Aslında ileride bir deniz manzarası var. Ama
Artık videoya ben de dahilim.
deniz manzarası var ileride ama işte şu bina yüzünden, nerede o bina? Neredesin? Ha, şu bina yüzünden gidemiyoruz. Aslında hızlıca gitsem bir şey olmaz ama yine de ben kendimi riske almıyorum. O zaman arkadaşlar ne yapıyorum? Sizle Çınarcık'ta buluşuyorum. Bay bay. Arkadaşlar size Çınarcık'ta buluşacağımızı söylemiştim. Ama Yuvacık'a geldik. Burada güzel bir manzara var. Bir salıncak da var. Bakın. Az önce sallandım. Fotoğraflarımı birazdan paylaşacağım. Abi köpek. Çok tatlı. Böyle. Yukarılarda göstereyim. Abi burası suymuş. Nasıl çıkacak? Öteki taraftan çıkacağız o zaman. Anne. Çıkıyorum yukarı. Bayağı yüksek merdivenler. Çok yüksek. Böyle. Burada böyle
Abla. Bak ben buradan geldim.
oturma yeri var. Gelmiyorsun ki. Onlar inmiyor daha. Birazdan şimdi video çekeceğim şeyde. Salıncakta.
Şimdi de Çınarcık'tayız. Güzel. Yerleştiğimiz bir yer. Öyle Ne yapıyorum? Üstümü giyiniyorum. O zaman üstümü giyinip geliyorum. Giyindim böyle giyindim. Orada da babamlar var. Çok acayip bir açı oldu şu an.
Sen
Evet, şimdi de gidiyoruz. Aslında şu an gitmiyoruz arkadaşlar.
Birazdan.
Babamla Dolunay burada oyun oynuyor. Baba göstereyim mi seni? <laughs> YouTube'a atacağım ha.
Göster.
Yok ya.
Yok ya. Evet böyle.
Hadi göster abla.
Burada da bir komşu, bir kişinin tanıdığımızın böyle bir oyuncağı kalmış. Onu da vereceğiz giderken.
Abla göster.
Evet, babamı Japon yaptı. <laughs> Şimdi valizimi toplayacağım.
Babam ne yapıyor biliyor musun? Bak böyle yapıyor arkadaşlar.
Yazılacak ödevlerim var. Onları yapacağım. Kahvaltımızı yaptık.
O zaman bırakalım.
Gezemeyeceğiz bugün. Dün meydanı gösterecektim. Telefonun şarjı bitti, gösteremedim. Daha sonra
Arkadaşlar yalan söylüyor. Meydana gezmedik.
meydana gittik ama.
Gittik ama gezmedik. Arkadaşlar yalan söylüyor.
Ben gezdirirdim ki.
Şarjda arkadaşlar vardı. Full vardı.
Full yoktu. Powerbank'in de şarjı yoktu. Zaten telefonu doldurmadı.
Arkadaşlar vallahi yalan söylüyor. Bak bana inanın gerçekten. Vallahi diyorum vallahi. Vallahi bak vallahi.
Ya Dolunay sussana.
Baba o gün meydana gittik mi?
Geldiğimizde gittik ya, doldurmuyor.
Gittik ama gezmedik değil mi?
Yağmur yağıyordu, gezdik ya bir ileri bir geri.
Aha.
Bak bir ileri bir geri diyor.
İşte ya. Tam oranın zaten yeri küçücük. Bir ileri bir geri gidiyorsun.
Baba. Baba. Ah,
Evet arkadaşlar, siz Dolunay'ın dediğine bakmayın. Gerçekten telefonun şarjı çok azdı. Çek çek kadar da yoktu. Yani bu vlogu da böyle batırmak istiyor gerçekten. Yani kanalımda kaçıncı vlogum oluyor? İkinci vlogum oluyor. Aslında 4 vlogun olması gerek. Fakat yükleyemedim. Telefonda bir sıkıntı var galiba. Ben yükleyemiyorum. Ama bunu yükleyeceğim çünkü YouTube'u falan güncelledim. Yüklenebiliyor şu anda.
Öyle. Aslında ben büyüyünce daha YouTube için kullanılabilir kameramanlar tutup falan filan öyle şeyler yapmak istiyorum. Daha güzel bir kanal açmayı düşünüyorum büyüyünce. Ama şu anda minik bir kanalım. O yüzden minik videolar çekiyorum. O zaman biz sizinle vapurda görüşelim. Sizi güzel manzaralar bekliyor vapurda. O zaman şimdi arkadaşlar görüşürüz. Ne yapıyorsun Belinay ya? Şaka yapıyorum. Ben normalde öyle davranmıyorum. Burada arkadaşlar bir UFO'muz var. Bu UFO'yu hiç kullanmadık. Ev sıcakmış, soğuk sanıyorduk. Evet, şimdi vapurda görüşürüz o zaman. Bay bay. Gemideyiz şu anda. Bismillah. Ne oldu? Aa, kapı kapanıyor. Kızmazlar değil mi video çektiğime? Bir şey olmaz ya. Herkes biliyor gemiyi. Evet arkadaşlar, şurada deniz. Oo, martılara bak.
Arkadaşlar sizin için martı kaçırdım.
Evet, yukarılara da gidelim. Bir dur, ben bir yukarı gel bakalım.
Hiçbir yere ellemiyor.
Evet, ellemiyoruz. Biraz yavaş çünkü gemi. Tamam. Dur dur Dolunay, bekle, gemideyiz, sallanıyor.
Sen çıkıyorsan ben de çıkarım.
Dur dur. Oo, çok güzel. Dolunay gel gel buraya, çok gitme.
Gel Dolunay çekelim.
Şöyle. O zaman siz şimdi manzaranın tadını
Ama burası.
Aa, çok soğuk burası.
Oo, karşı evler.
Çok soğuk.
Evet.
Öldüm.
Aa, cami gibi bir şey. Evet.
Dolunay da şeye bakıyor, denize bakıyor.
Cami
Görüyor musun beni?
Hayır.
Ben neredeyim?
Abla çekil, manzara yapıyorsun.
Çok güzel ama çok soğuk.
Kapandı.
Kapanmış.
Obi.
Kapandı.
Hadi aşağı inelim.
Martı önümden martı geçti.
Evet, çok güzel. Allah rüzgar itiyor beni, ben gidiyorum.
Bu içeri.
Gel gel gel, üşüme gel.
Çabuk. Sıcacık.
Burada park yok bak. Evet.
Gel.
Bak kapatmışlar.
Ya parka doğru gidiyoruz arkadaşlar. Abla biz şuradan atlıyorduk ya şuradan.
Kapatmışlar parkı. Evet. Burası daha şey, kahve mi alsak?
İnelim mi? Yok.
Yok ya.
Baba gel ya. Burada duralım.
Burada mı duralım? Aşağı mı inelim?
Evet. Yok. Bir tane tost alırsak zaten içimiz ısınır ama alamıyoruz.
Araba daha sıcak bence. Ama bunları mı ısıtıyorlar buraya onda duranları? Ey.
Baba dur ben şuraya oturacağım.
Otur, elleme, hiçbir yere elleme, o kafanı elleme.
Elleme diyoruz, bu oturuyor, elliyor. Bak şurası da şey, oyuncaklar var.
Ama nasıl ellerim ya? Otur nasıl? Otur nasıl?
Çıkar onları, benim orada dezenfekte var elimiz.
Prizler var. Senin telefonlu olan...
Olmaz, şarj. Parasını atman lazım.
Aa, evet. Para yeri yok ki. Ha, varmış. Ne güzel bedavaya dolduracak.
Dur gel biraz.
Tutsana şunu.
Sen hala video mu çekiyorsun?
Evet. <laughs> Ay elim yandı.
Abla bak burada bir kere sıkıyor. Normalde iki kere sıkıyor.
Aynen. İçecekler de var. Baba. Dur bir dakika bak.
Abla bak Moana var burada. Moana bak.
Sade soda 11 lira.
Öyle başka bir yerden almak lazım.
Dayım da şey, özellikle şeylerden Pringles istiyormuş. Gemiden.
Bak ya buralara bak.
Böyle.
Neyine bak?
Çok gösteremiyorum.
Gidiyorsun o zaman.
Yürüyoruz işte.
Neredesin? Dışarı çıkmıyorsun.
Hayır.
Allah.
Geldik, az kaldı zaten.
Yürüyoruz.
Anahtarlıklara bak.
Normalde şurasıydı. Öyle. Ne bakıyorsun?
Anahtarlara bak.
Böyle gel parka doğru ilerleyelim.
Böyle. Ay dondum. Çınarcık'a da gösteremedim ama Yuvacık'ı falan gösterdim size.
Evet.
Yuvacık. Burasıydı galiba.
Burası bizim minik oyun parkımız.
Böyle oynuyorduk buraya gelince. Burada da böyle kutular var.
Sakız var, filan var.
Hep istiyorduk bunlardan ama daha istemiyorum. Baba bir gelsene.
Aslında ben hala istiyorum ama yok.
Bak şunlar var ya şunlar. Bunlar normalde 1 liraya satılıyor dört yolda falan. Burada 2 lira. Bir de içinden hiçbir şey çıkmıyor. Sallıyorlar. Şu sakız daha iyi ona bakılırsa.
Yani bir sene bak.
Ama bu sakızların içi de boş.
Baba bak top.
Kenarlarına koyuyorlar sakızı.
Ben bundan bir kere almıştım böyle.
Ve içinden hiçbir şey çıkmamıştı.
Sektiriyordu.
O zaman biz gemiden inelim çünkü çok çekemiyorum.
Aa, canım çok çekti.
Sonra görüşürüz.
Ne tosit?